Gerek yaptığı açıklamalarla, gerekse dizilerdeki performansıyla adından sık sık söz ettiren ekranların renkli gözlü güzel oyuncusu Öykü Çelik, özel hayatıyla da gündeme geliyor. Magazinlere yansıyan, ismi bilinen ve bilinmeyen birçok aşka yelken açan Öykü Çelik'in bu özel hayatına gelin daha yakından bakalım. Mini etek giymiş kızla benim kültürüm aynı olur mu? Sözleriyle gündemi bir hayli meşgul eden Öykü Çelik, 1987 İstanbul doğumlu. Aslen Trabzonlu olan Öykü Çelik, Trabzon Lisesi'nde okuduğu dönemde bir arkadaşının tavsiyesi üzerine tiyatro kursuna gitti. Bilkent Üniversitesi tiyatro bölümünde öğrenci olduğu dönemde geçirdiği bir trafik kazası sonucu vücudunda yanıklar meydana geldi. Tedavi sürecinden dolayı eğitimini yarım bırakmak zorunda kaldı. İyileşince özel oyunculuk dersleri aldı. İlk oyunculuk deneyimini ise 2006 yılında Selena dizisinde Eda karakteriyle yaşadı. Bu da ona şöhret yolundaki ilk adım oldu. Ekrandaki güzelliğiyle izleyicileri büyülerken meslektaşı Tolga Karel'i de etkilemeyi başardı. 2006 yılının sonlarına doğru Tolga Karel'le başlayan ilişkisi nişana kadar gitti. Fakat ilişkinin 1,5 yıl sonra Tolga Karel'in Yaprak Dökümü dizisindeki partneri Deniz Çakır'la ismi duyulunca sorunlar başladı. Tolga Karel bu iddiaları yalanlasa da Öykü Çelik, "Tolga benden önce Yaprak Dökümü'ndeki rol arkadaşı Deniz Çakır'la birlikteymiş. İkimizi birden idare etti. Artık ona dönmem mümkün değil," diyerek beraber yaşadıkları evi terk etti. Öyle ki bu ilişkide şiddet de vardı. Tolga beni dövüyordu. Kendimizi ifade edemediğimiz yerde dayağa başvuruyorduk ifadeleri kullanan Öykü Çelik'in ayrılık sonrası Tolga Karel'i gece kulübünde bir kızla görünce tokat attığı görüntülenmişti. Hatta sözlerinin devamında benim ona, onun da bana zaafı var diyen Öykü Çelik, Tolga Karel'le karşılaştığı her yerde yakışıklı oyuncunun bakışlarını göstererek kanıtladı. Daha sonra kendini işine veren oyuncu, Yeşil Deniz dizisinde Sedef karakterine hayat verdiği dönemde film çekimleri için Bursa'ya gitti. Orada iş insanı Ahmet Murat Çakan'la tanışan ve 25 gün içinde evlenen oyuncu bu ilişkisinden çok emindi. Ailesinin itirazlarına rağmen tereddütsüz evlenen oyuncu bir trafik kontrolü sırasında polis ekiplerine eşim milletvekili diye bağırdı. Ama 15 ay süren bu evliliğinde eşi Bursa'da kebapçılık yapıyordu. Boşandıktan bir yıl sonra Kadıköy'de ismini vermek istemediği sevgilisiyle görüntülendi. Takvimler 2017 yılını gösterdiğinde ise Serhan Adalı ile aşk yaşamaya başladı. Aynı yılın Haziran ayında Türkbükü'nde el ele görüntülenen ikili gazetecilerin görüntü almasıyla birlikte şaşkınlık yaşamıştı. Güzel oyuncu magazin muhabirlerinin sorusunu "Arkadaşlar her şey yolunda, teşekkür ederiz" şeklinde yanıtlamıştı. Evlenecekler gözüyle bakılan ünlü çift bu görüntülerden birkaç ay sonra ayrılmıştı. Magazin programlarında Öykü Çelik, Serhan Adalı aşkının şiddet yüzünden bittiği öne sürüldü. Öykü Çelik ayrılıktan kısa bir süre sonra bir gece Etiler'deki bir mekanda Sinan Hotiç'le samimi bir fotoğrafını paylaştı. Eski aşkının bu pozunu gören Serhan Adalı ise iddiaya göre mekanı bastı ve eşini bırakmayacağını göstermiş oldu. Ne var ki bu gözdağı pek işe yaramadı. Ayrılıktan 4 ay sonra gece 4'te sevgilisiyle el ele Cihangir sokaklarında yürüyen oyuncu flaşların patlamasıyla bir anda şoke oldu. Çiçeği burnunda çiftin gerginliği yüzlerine de yansıdı ve Öykü Çelik yine magazincilerden sevgilisinin ismini saklayarak gizemli bir aşka adım attı. Ama sosyal medyanın desteğiyle bu ismin Can Kıraç olduğu ortaya çıktı. 9 ay boyunca dolu dizgin aşk yaşayan çift 10 günlük Amerika tatiline bile çıktı. Boy boy fotoğraflar paylaşan çift bir sebep belirtmeksizin ayrıldı. Ama Öykü Çelik pes etmedi ve kural bozmadan bu kez de kalbini Adanalı iş insanı Mert Aytürk'e kaptırdı. Sessiz sedasız kameralardan uzakta başlayan ilişki aynı şekilde bitti. Tarihler 2020 yılını gösterdiğinde ise Öykü Çelik ismi Taha Tatlıcı ile anıldı. Ama bu ilişkide bir karmaşa vardı. Taha Tatlıcı bir dönemin dizi oyuncusu Tolga Karel'in eski eşi Günay Musayeva'dan sonra Tolga Karel'in eski sevgilisi Öykü Çelik'le beraberdi. Bu haber magazin gündemine Taha Tatlıcı Tolga'nın izinden gidiyor dedirtti. Son olaraksa arkadaşı Uğurcan Peker'in paylaştığı fotoğrafı sosyal medya sayfasına taşıyan Öykü Çelik, İsmail Berhan'ın da olduğu kareye kalp emojisi koydu. Böylece aşk dedikodularını başlattı. Bu fotoğraftan önce de Öykü Çelik, Bebek'te bulunan bir yalı dairesinden çıktı. Yeditepe Üniversitesi Hastanesi'ne giden oyuncunun gayrimenkul danışmanı İsmail Berhan'ın aracını kullanması dikkat çekti. Ayrıca Çelik'in Instagram'dan paylaştığı kırmızı gülleri görüntülendikten sonra silmesi ikili arasında yeni bir aşk mı sorusunu akıllara getirdi. Görünen o ki Öykü Çelik açıklamaları kadar aşklarıyla da gündemi sık sık meşgul etmeyi sürdürecek.